Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte madenler konusunu işleyeceğiz. Evet, birinci konu. Maden tanıtımı. Maden tanıtımı. Kayaçların bazıları çok değerlidir. Bu, ve bu değerli taşlar maden olarak adlandırılır. İki nerede? Evet, ikinci olarak da size madenlerin adlarını göstereceğim. Madenlerin bazıları bunlar. Altın, demir, bor, mermer, bakır, kömür, çinko, krom, nikel ve kurşun. Ee, şuradan da göstereyim hemen. Burası bizim e, yaşadığımız, şu an durduğumuz katman. Şu ilk katman. Bunun altında genellikle fosil veya maden olmuyor. E, ikinci katmanda toprağın, ikinci katmanında fosiller ve madenler oluyor. Fosillerden de birazcık bahsedeyim. Fosiller genellikle e, alt katmanlara doğru yaşlaşıyor. Yani mesela şu an üçüncü katmanlarda da fosiller var. Bu fosiller daha e, yaşlı. E, buradaki fosiller daha genç. E, bu iki katmanda da madenler bulunuyor zaten. E, altın genellikle kuyumculukta, diş yapımında, e, demir otomobil yapımında, e, otomobillerin eşyalarında, e, bor camda, seramikte, mermer inşaatlarda, e,